Öncelikle şunu söyleyelim. Sevki gelen arkadaşlarımızın <clears throat> hep beraber burada gizli saklımız yok. Bir aile diyoruz kendimize. Maçlarını gördük. Nelerle itham edildiklerini gördük. Öncelikle şu konuda rahatız ki hiçbir arkadaşımızın kendi maçına, kendi ligine ve yakın dönemde hiçbir şekilde bu işlere bulaşmadığını gördük. Hepsinin yaklaşık 2022'den önce bu işlere amatörken, daha doğrusu profesyonel olmadan girdiklerini gördük. O yüzden arkadaşlarımıza burada farklı gözle bakmak imkansız. Bu sadece bu kulüp değil, diğer takımdaki arkadaşlarımız da böyle. Ama böyle bir süreç var, yaşanan bir süreç var. Yapacak bir şey yok yani. Bu kararlar kesinleşmiş bir karar da değil. Arkadaşlarımız şimdi tahkime gidecek. Umuyoruz ki cezalarında indirim alıp en kısa sürede aramıza dönmelerini bekliyoruz. Bu süreçten ne kadar zararla, yani zararı ne kadar aza indirirsek bizim için şu an o kadar avantaj olacak. Önümüzde bir 5 maç var. Arkadaşlarımızın yerinde oynayacak arkadaşlarımıza da güveniyoruz biz. Şu an bu 5 maçlık bizim için dezavantajı avantaja çevirme fırsatı. Buradaki 5 maçlık bir seri ikinci devre bu takımın nereye oynayacağını gösterecek. Hep birlikte buna hazırlanıyoruz. Biz kendimize güveniyoruz.